Herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes bir kabak tatlısı yapacağız. Evet, kesme tahtasını aldım. Kabaklarımı da aldım. 1 kilo kabak benimki. Şimdi kabaklarımı keseceğim. Boyutlarını istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ama biraz büyük olursa daha iyi olur. Evet, kabaklarımı yıkıyorum. Süzgeçte yıkadım ben. Onlar süzüldükten sonra çelik tencereme alıp diziyorum. Kabağımın üzerine 2 su bardağı toz şekerimi ekledikten sonra kapağını kapatıp 3 saat dinlendiriyorum. Evet hanımlar, 3 saat bekledikten sonra ocağıma aldım, altını yaktım. Kısık ateşte kaynamasını bekliyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde. Çok keyif verici bir tadı var. Yapan herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşürüz.